Şimdi bir 456 var. İntikam diye uyanıyor. Ranzaya kelepçelenmiş. Bir maskeli 246'nın kaçmasını sağlarken çat diye dördüncü oyun başlıyor. Saklambaç için millete bıçak ve anahtar dağıtılıyor. Yarısı kapı kapı dolaşıp çıkış arıyor. Diğerleri de bunları peşleyip eleme gayretinde. 456'da ayrı bir kafa yaşıyor. Odanın birinde 222 çocuk doğuruyor. Asker ablanın içi gidiyor. Hırs yapıp çıkışı buluyor ama bebeğin gerçek babası tarafından eleniyor. Yaşlı teyze de kendi oğlunu tokasıyla eliyor. Sonra kırmızı şortliler 5. oyunu başlatıyor. İki heykelcik ip sallıyor. Herkes sırayla sırattan ip atlayarak geçiyor. 456 bebekle geçiyor. Anası topuk dikeni yüzünden kendi kendine eliyor. Oyun bitince bunlara bir yemek veriliyor. Gıcık zenginler bebek de yarışmacı olsun <laughs> ha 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 diyor. Derken 6. oyun başlıyor. Bunlar kütüğün üstünde birikiyorlar. 333 eline sopa alıp ite kaka milleti eliyor. Zenginler heyecandan kuduruyor. En sonunda 456 bebek ve 333 kalıyor. 333 456'nın paçasından aşağı sarkıyor. Ama tutunamıyor, düşüyor, eleniyor. 456 da bu durumu kaldıramıyor. Kameraya dönüp biz at değiliz diyor. Bebeği bırakıp kendi aşağı atlıyor. Önder gelip bebeği alıyor. Amerika'ya gidiyor. Sokakta Cate Blanchett de adam tokatlarken görüyor. Squid Game America Edition start veriyor. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kalçalar, kalçalar, kalçalar. Evet, çok iyi. Bravo. Çık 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 çık. Devam. Ne durdun?
Ratatat, ratatat. Ratatat yap. Evet, 6'yı hiç görmüyorum 6'yı. 6 numara. <laughs>
<laughs> Dur bir daha.
Buyurun 6'yı görelim. Öne, arkaya, 3 kere öne. 3. Aykut iyice dayan. Dayan.
<laughs> Ya.
Ne yapıyorsun? Doğruyorum. Çocuk nereden geldi?
Ah, kuf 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 doğdu.
Kadrajdan çıkalım bir şekilde.
Tokat. Kameraya bak Dilruba.
Arkadaşlar neler oluyor? Bebeğimle yarışmacı
Kestim.